Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Wolfteam sınırsız kask bugunu göstereceğim. Öncelikle envantere girelim. Karakter Pedro. Christopher Smith kullanır zaten. Özel aşağıdan yüz on yedi tane kaskımız var. Bunu kullandıktan sonra kalanın altında olan şampiyonlara bir defa basıyoruz. Burada sizde siyah gözükebilir. Geri çıkıyoruz. Deneyelim. Envanterde yüz on yedi tane var. Oyunda kask düşer sayısı yüz on altı, yüz on beş, yüz on dört diye ama envanterde hala yüz on yedi tane olur. Karakter bug'u da gelecek sonraki videoda.
Three, two, one.
Kask şu an yüz on yedi tane. Görünüyor yüz on altı tane olur. Birkaç tane daha seçsin. yüz on beş. Birkaç tane daha seçsin göstereceğim. Burada düşüyor. Bunda bir sıkıntı yok. Envanterde hala yüz on yedi tane. yüz on üç. yüz on iki.
yüz on iki tane kaldı burada. Şimdi envantere girelim bakalım kaç tane. Gördüğünüz gibi yüz on yedi tane. Buradan gidiyor. Ama kaskın adeti bitmiyor. Aynı şekil bunu kullanıyorsunuz. Şampiyonlara basıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Sadece bu. Kanala abone olmayı unutmayın.